Minecraft Evi'den hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> En zor Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda Ozan ve Anılcan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Vay be, vay be.
Ve bir de bir rahmetli var. Gereksiz adı altında.
Vay.
Mekanı cennet olsun.
Amin. Bu bölüm <laughs>
Minecraft katlarına ulaştı.
Bu arada arkadaşlar ben hala Game Mode üçteyim.
Minecraft Game Mode üçte değilsin. Yani Specs şu an.
Sen artık yoksun.
Sen artık yoksun bizim için.
Emrecan kardeşim bana Game Mode üçten bir tane diamond atsana verir misin?
<laughs> Ee, bu bölüm arkadaşlar, e, beni takip eder misiniz sevgili ekip arkadaşlarım?
<laughs> Kanka Game Mode üçte açılmış.
Em
Nereden? Instagram, Facebook.
Hayır, yoldan <laughs> takip et.
<laughs> Tövbe tövbe.
Gençler daha fazla e, en zor Minecraft için lütfen videoyu beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın.
Emrecan kardeşim.
Like'larınız bu videoyu seri bir şekilde getiriyor. Geçen bölüm en son on, on yedi bin like'tan gidiyordu.
Bir, bir iki bin like.
İlk gün on beş bin like kaldı. Bizim için çok güzel bir rakamdı bu.
Bu arada Burak abi, e, teşekkür edebilir miyim?
Evet. Ne için?
E, geçen bölümde yorumlara baktım da K'cılar gerçekten e, şey yapmış. Onlara teşekkür etmek istiyorum.
Evet canım benim. Ama bu bölüm ne yapacağız biz biliyor musun Emrecan kardeşim?
Ben size taktik vereceğim buradan arkadaşlar. Böyle yöneteceğim böyle. Onlar forvet morvet yapacak. Ben taktik vereceğim yani. Yöneteceğim onu. <laughs> Şaka yapıyorum.
Emrecan kardeşim üç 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 iki mi yoksa üç üç beş mi oynuyorsunuz?
Kardeşim dört dört iki.
E, işte bu benim kardeşim yani.
Ee, e, gençler bir saniye Ozan kardeşim.
Anlatabiliyor muyum? Ama burayı niye ekmemişiz biz?
Sen Emrecan'ı e, nerede görmek istiyorsun?
Bana bir mezar yapabilir misiniz abi?
Ya bir sus ya, sana mezar yapacaktım. Elimdekilerle anladın değil mi? Ozan kardeşi görebilirsin şu an.
Ben gör, ben senin elindekileri nereden göreyim?
Ee, Ozan neredesin?
Ya sen yalan söyleme Emrecan.
Abi öldüğüm yeri göstereyim.
Görüyorsun işte.
Burak abi gel. Gel, gel oradan gel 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 direkt gel gel gel.
Yok yok dur, orayı göstermeyeyim şimdi. Dur senin mezarlığını yapalım. Nereye yapalım Anılcan kanka?
Ya öldüğüm yere yap işte, öldüğüm yere yap.
Ya oğlum belki aile, me- aile mezarlığı yapacağız belki kanka.
Kan şuraya yapalım ya.
Abi yapmayın.
Abi ya mekan, me-, bizim mekana yakın olsun, ben her gün çiçek dikerim.
Oğlum şu an kendimi ezel... Abi yapmayın ya.
Yine Ezel'e abi, bu çocuk niye her şeye...
Hayır abi Ezel'de de böyle Ömer Ezel oluyor. Ezel kendi mezarına gidiyor. Çok garip bir şey, yapmayın böyle bir şey.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
<laughs> Ya sulayın sula.
Ozan.
Ozan sula kardeşim kovayla.
Mekanı şad. Yo lan.
Ozan kovayla sula kardeşim.
Allahu Ekber.
Emrecan kaç doğumluydun sen?
Ozan
doksan sekiz. Ozan kardeşim sular.
kardeşim yanlış taş.
<laughs> Adam Adam benim için göl yaptı ya.
<laughs>
<laughs>
Kardeşim sana göller feda olsun.
Ozan kardeşim onlar gözyaşın değil mi?
Gençler.
Emrecan kardeşimin
Yapma lan yapma, bir dur bir dur. Abi tarla gidecek Ozan.
Mezarım.
Ozan gidecek bir dakika.
El Fatiha. Hadi hadi.
Tamam bir saniye bir saniye.
Abi üstünüzdekileri çıkarın, takım elbiseli falan alın ya.
Şey, şeyi de, çiçeği de koydum. Emrecan.
Emrecan bak senin için siyah oluyorum kardeşim ama olamıyorum şu an.
Abi ben oraya şey yazacağım. Arkama şimdi hatırımı yazacağım. Hani böyle vasiyetimi yazmak istiyorum.
Yok vasiyet yok şu anlık.
Arkamdan konuşanların mezara gelmeye yüzü yoktur yazar mısın oraya?
<laughs> Ben onu şu an dinleyenler şey yaptı. Gençler suları hazırlayın.
Dökelim suyunu.
Vay be.
Dökmüş gibi
Abi
Dur abi dur.
farz edin.
suluk yap bari, öne suluk yap, öne. Bak önde oluyor ya.
Sonra e, bu bölüm birisi ölürse onun için yaparız. Gençler eğer Emrecan'ın bu seriye geri gelmesini istiyorsanız videoya like atıp bunu <laughs> atıp bir de bir anket var şu anda kartlarda.
Bu videoya yirmi bin like.
Oraya geri gelsin mi gelmesin mi yorum atın. Ona göre şey yaparız. Emrecan kardeşim.
Arkadaşlar geleyim lan.
Kardeşim yoksa ben de yokum.
E, evet sen kill çekecektin. <laughs> Hadi çek bak.
<laughs> Ağlayacaktım lan.
Ha sen kill çekecektin hani. Ozan hani sen kill çekecektin.
Ozan çek de buraya seni de mezarı yapalım.
Slash slash chill.
Oğlum Ozan benim için adını Ozan Berkil yaptı lan. Değil mi kardeşim?
Evet.
İşte bak çekerim ha.
Çek.
Ya boş ver kardeşim, çekme.
Allah'ıma kitabıma çekerim.
Benim intikamımı sen al Ozan kardeşim.
<laughs>
Bir, bir daha çektiğin Allah çarpsın çekerim.
Çek.
Ozan kardeşim ineklerin ineklerin intikamını al.
Yapma. Yapma Ozan. Benim için yapma. Creeper'lardan bunun intikamını alabilirsin.
Öldürerek intikamımı al, inekleri öldür.
İnekleri değil lan, Creeper'ları.
Yok abi, creeper'lar ölmez, inekleri öldür.
Sen ne içiyorsun durma.
Aa beni öldürüyor.
<laughs> Ya tamam. Abi ahırı yapmaya devam edelim biz en iyisi. Ahıra böyle çok abartılı bir çatı yapmayalım. Yoksa biz de Emrecan gibi kim vurduya gidebiliriz beyler. Direkt üstünü kapatalım.
Aynen aynen aynen.
Bana creeper vurdu.
Güme gideceğiz.
Bak, orada öldüm, tam orada öldüm lan.
Kanka alacağım. Üstünü kapatalım.
<laughs>
Ee, üstünü kapatalım.
Buralar artık yeşermiş Emrecan.
Aynen Emrecan. Bereketli geldi şeyin.
Evet evet, yazıklar olsun.
Param pinçik olmuştu Emrecan.
Ozan kardeşim.
Yes.
Gel odun getir de sonra koyunları getireceğiz.
Abi benim anlamadım, bu ölür ölmez beni nasıl direkt spectator attı?
Bak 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 bak.
İşte oyun böyle ayarladık Emrecan. En zor Minecraft.
Ha, adı üstünde diyorsun.
Yani Emrecan kafadan sallamayı vermedi ki bu serinin ismini. Direkt öldüğün gibi gidiyorsun.
Benim için en kolay Minecraft biliyorsun, ben ölmem ee, demiştim ilk başlarda ama öyle olmadı maalesef.
La o değildi. Tam video biteceği anda ölmek de yani Emrecan'ın başına <laughs> gelebilirdi. Ya başka kimse...
Ya abi inek.
Yani ben var ya bir iki dakika önce diyecektim videoyu bitirelim diye. Siz böyle konuşunca devam ettim orada.
Keşke konuşmasaydık. Ozan kardeşim niye konuşturuyorsun beni? Bozayım mı kardeşliği şimdi ha?
Emrecan kardeşim.
Vay.
Vay be.
Şaka yapıyorum kardeşim.
Kardeşliğimiz bu kadar mı?
Kardeşim arada bir mezarıma gelsin, hani orada tekim ben.
Dur, geliyorum kardeşim. Bir sürü.
Sağ ol kardeşim.
Dur dur çiçek
Oğlum mezarına
<laughs>
atacağım kardeşim.
gideceğine gelin de yardım edin lan.
Ozan kardeşim.
Ozan yardım etsene.
Abi ben kırk gün yastayım. Ne televizyon açarım ne iş yaparım.
Ozan tarlayı
Kırkım çıkana kadar bir şey yapma kardeşim.
kırkı çıkana kadar ben yastayım.
başka bir şey
Evet.
gördüm yani Ozan tarlayı sömürüyordu.
Ya, tarlayı Emrecan kardeşimin payını
Ne?
Lan
aldım.
Benim hakkımı benim hakkımı da alıyor orada, o tarla benim hakkım değil mi kardeşim?
Bak Emrecan kardeşim bak bak senin bana attığın çiçek var ya.
Lan!
Bak onları dik.
Vay be, vay be, duygulandım Ozan'la.
Oğlum bunlardaki olan kardeşlik bana hastayım.
Abi bak bak, siz orada iş yaparken adam benim mezarımda dua ediyor şu an, yazıklar olsun size.
Emrecan gömdük de ama hala konuşuyorsun oğlum. Bu nasıl iştir hala anlayamadım. Ben bunu çözemedim. <laughs> Öldü ama susmuyor çocuğun çenesi yerinde.
Ben şu an abi ruhum konuşuyor.
Şimdi Anılcan kanka burası sırf inekler olsun.
Tamam Ozan kardeşim devam edebilirsin.
Bunları paso çiftleştirelim.
Tamam.
Var mı senin yanında buğday?
Var.
Kanka ver bunlara. Bunlar boş durmasınlar.
Burak bir Burak bir espri yapabilir miyim?
Hadi gençler. Boş durmayın hadi.
Espri, son esprimi yapabilir miyim?
Hayır canım benim.
E, bu tek kalıyor.
Vay be. Şimdi
Kanka ona da ver. Şuraları yeşillendirelim.
Al.
Kanka gel. Aa, Ozan çık, Ozan çık.
Ozan kardeşim.
Koyunları getireceğiz.
Çık çık çık.
İnekler, ay koyunlar bayağı bir şey yediği için şuraya otlat.
Koyun mu?
Tamam.
<laughs>
Abi bunları çiftleştiriyorum. E, çiftleşmiyorlar. Ay.
Bunlar çiftleştiler.
Ne vuruyorsun ineklere? Çiftleştirdik biz onları.
Eee o zaman ne bak onu?
Ha ya.
Şimdi üstü biraz düz oldu ama gençler yapabileceğiniz bir şey yok.
Buraya.
Şuraya çiftlik.
Oğlum yemekten bol ne var bende gözünü seveyim.
Daha demin sömürüyordun onları, gördük.
Beyler gidin de şeyleri getirelim hadi.
Olmuş her şeyi topluyor bak.
Ozan gel, sonra toplayacağız Ozan. Bunların sırası var.
Tamam.
Şu koyunları alalım. Bir de şunu kıralım artık. Artık bunlara gerek yok.
Aynen burada kötü durmasın.
Kesinlikle. Emrecan.
ben de
Sonunda öldüğünü anladın mı diyecektim, sustum da.
ben şu anda ölüm sözleri araştırıyorum.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Ölümsüz. <laughs> Koyunlar orada mıydı kanka?
Aynen kanka. Al.
Aha domuz burada domuz.
O zaman ölmeden önce vasiyetim
Oha, bunları siz ne kadar çiftleştirdiniz?
Kanka bunlar bayağı olmuş yalnız ha.
Abi
Oha.
zaman erken derken beyler susun da ölüm vasiyetlerimi okuyayım ya.
bunlar gider ha.
Oku.
Nasıl yaşarsan yaşa.
Bunlar ne yiyor? Buğday verebiliyor musun bunlara?
Buğday buğday.
Nasıl Ozan kardeşim bir şata şat, şat.
Ozan şimdi şey yapma da onlara. Gelmezler sonra bak.
Ya ben sustum ya.
Sakın çiftleştirme Ozan.
Gel diyorum gel.
Ozan bir saniye Emrecan.
Arkadaşlar ölmedim arkadaşlar.
Ay bir tanesi kaçıyor.
Sen öldün biz. Kaçsın kanka. En az oraya iki tane getirsek yeter bize. Gel.
Gelin ulan.
Oku Emrecan kardeşim.
Zaman erken değil. Ay pardon. Nasıl yaşarsan yaşa, bir gün yaşamayacağını unutma. Evimi temiz tut, misafir gelir, kendini temiz tut, ölüm gelir. <laughs> Evet.
Tövbe tamam Emrecan yeter artık.
<laughs> Tamam yapma sen Emre.
Tamam.
Gel. Bak inekler bile istiyor. Gel. Gel.
Ozan kardeşim. Kardeşim öldün mü?
Tamam. Ozan getiriyor musun? Ben bir tane koyunu soktum.
Sen öldün diye yemek yapmak için iki tane koyun keseceğiz şimdi.
Ozan kardeşim tam orada koyunları getirirken ölmüştüm, dikkat et.
Yeme yemek vereceğiz kardeşim senin için.
İnek getirdiyse.
Sürüsü kardeşim yakıyorsun hani geride üç koyun kaldı.
Ben bunları sıra sıra getiriyorum lan. Sıraya dizilmişler.
Ozan Ozan. Sok buradan. Gir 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 gir. Gir içeri.
Lan giremiyorum, ters girecektim ben. Gel. Hah Buğra'm senin yüzünden.
Çek onları çek. Çek çek.
Çek. Ah bir tanesi girdi.
Dur lan içeri gir.
Arkada üç koyun kaldı. Onları da öldür Ozan, git de creeper.
Sen.
Sakın sakın Ozan akşam oluyor. Abi çekin onları içeri. Kapıyı kapatacağız.
Gelmiyorlar.
Kesin
Kapasana
Şşş, nereye?
bari otları.
kanka.
Otları kesin.
İçeri, içeri. Tamam. Hayır onlar orada otlanıyor Emrecan. Yürü.
Ha, otlak mı bunlar?
Ozan elindekini şey yap da sana geliyorlar oğlum.
Şöyle vur bir tane abi. Tamam. Gel Ozan çık. Anılcan sen oradan çık kanka.
Dur ben çıkarım çıkarım.
Bunları da çiftleştirelim kanka.
Gel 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 gel.
O kadar getirdik. Bak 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 hemen gitti diğer koyunu öldürmeye gitti. Ozan geri gel şuraya Ozan.
Ozan yapma, benim hatırıma düşme Ozan.
Dur abi dur dur. Emrecan kardeşim.
Ozan harbi. Abi hadi eve gidelim.
Gel sen daha
Bunlar senin için.
Ozan, Emrecan kulaklığın takılı değil mi?
Aa.
Evet vallahi takılı.
Tamam.
Benden yap Ozan kardeşim.
Heh.
Gel kardeşim gidelim eve uyuyalım ya.
Tamam kanka. Şurayı şimdi şöyle kapat.
Yoksa biz de öleceğiz.
Aynen şöyle dursun orası. Artık orası öyle gençler. Hayvanlarda düzgün bir şekilde et yiyebilmemiz için orayı öyle yapması lazım.
Biz bu domuzdan nereye sokacağız?
Kanka onları da koyunların yanında küçük bir yer yaparız.
Anam özel mesaj atılıyormuş lan.
Evet. Sensin lan dandik.
Niye, kar Niye kardeşim şizofren mi oldun? Niye durduk ya öyle diyorsun?
Abi şu fazlalıkları atayım hemen. Hadi beyler.
Abi benim ölmem lazım herhalde. Ben, benim de mi uyumam lazım?
Hayır.
Yatağa gelmez.
Ozan yatağımda yat Ozan. Bugün yatağımda yat Ozan.
Dur kardeşim yatıyorum. Nerede?
Sol taraftaki o ayrı o.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim bunlar arasında.
Vay be.
Kardeşimin kokusu kokuyor kokusu.
Yalnız benim çıkmam lazım herhalde. Ha oldu mu lan sabah?
Hayır oğlum sabah oldu.
Emrecan leş leş
Oğlum oyun.
Vay şu an şu an cidden yokluğumu hissettim biliyor musunuz?
gibi ıslattım yatağını.
Değil mi lan?
Sab sabah oldu lan ben yatmıyorken.
Harbi mi?
<laughs> Olamaz lan böyle.
Ah ölüyordum lan.
Ozan kardeşim sabah kalkarken mezarıma vay pandik kardeşim be.
Ben kurtardım Emrecan kardeşim.
Sana bunlardan verecektim Emrecan.
He he yaşarken hiçbir vermedin ya, şimdi niye veriyorsun?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Yaşarken işi verdi. <laughs>
<laughs>
Anılcan sen biraz daha Ozan'ı oyalasana kanka.
<laughs> Tamam tamam.
What the hell?
Ozan kardeşim eğer ben yaşadaysam yaşarken
What the hell?
Aa, yazık.
What the...
<laughs> Anılcan koş.
Ozan görmemiş sen öyle demedin de. Kanka demeseydin keşke.
Ozan nasıl alıyor kardeşim işte ya.
Ya bukta kaldım. Bukta kaldım.
<laughs>
Hepsini topladım Ozan sağ ol.
Velet Burak'a.
<laughs> Ya Ozan gel de ekmeme yardım et.
Bunlar benim. Ya ya topla gene bukta kaldım.
İşte öyle yaparsan bukta kalırsın. Şöyle.
Bu yersin. <laughs> Bu, bu yersin.
<laughs>
Tamam Emrecan kardeşim. Öldün mü öldün diye bir şey demiyoruz. Gençler, <laughs> Emrecan geri dönerse çiğ yumurta içerek dönecek böyle.
Geri dönersem ayran, geri dönersem
Evet yani.
Emrecan, şu anda YouTube'da şey popüler ya, deve kuşu yumurtasını şey yapıyorlar.
ayranım kim? Ee,
Yumurta kırıyorlar.
Of en sevdiğim de.
Oha, oha diyorum da yaptılar.
Oğlum canım çekti biliyor musun?
Çok güzeldi.
Vallahi izlerken canım çekti ha.
Oha lan ben
Ben şeye bayıldım ya.
Ondan sonra gittim sonra yumurta
aslında izlemem mi öyle bir şey?
Fırat abi ekmeği attı ya Ozan, gördün mü?
yaptım.
Böyle aldı, böyle pat diye attı.
Oğlum var ya mükemmeldi ya.
Kim yaptı?
Kesinlikle.
Fırat abi yemiştir kesin.
Evet.
Fırat abi çok yemedi. En az o yedi be.
İlk başta ilk başta o şey en çok şey yedi.
Serdar abi.
Serkan abi miydi?
Serdar abi.
<laughs> Serdar.
Neydi? Serdar.
Serdar.
Abi bayılıyorum ya. Şey Emrecan.
Ha.
Senin eve göndereyim bir tane deve kuşu yumurtası.
Ya abi bana deve kuşu yumurtası gönderme. Ben acı biber yerim bak. Acı biber iğrenç bir şey zaten biliyorsun. Acı biber yiyeceğim ben.
Hayır çok güzel.
Hayır, acı biber çok güzel. Bizim Ozan onu yani gözümüzün önünde paket paket yedi.
Ya abi videoda vallahi videoda kusunca abi o yumurtayı yedikten sonra yüz ifadem bir yıldır chatlerde ya.
Hele Ozan, İzlesene'deki canlı yayını hatırlıyor musun Ozan?
Ha?
İzlesene'deki canlı yayın olayını hatırlıyor musun?
Ha evet.
Seni <laughs> gençler ya, olayı tam anlatmayayım. Şimdi o gün orada şeyler de vardı. Biz bir top bir yan yapmıştık hani on iki YouTuber bir canlı yayın diye. İzlemişsinizdir çoğunuz. Şey komikti. Bütün biberleri Ozan'a yedirdik.
Ha hatırlıyorum.
Sonra
Ha benim profil fotoğrafımda resmi var Ozan'ın bir tane.
orada işte bu reklamlarla ilgili e, birileri vardı. <laughs> Bayılmışlardı hani Ozan'ın o şekilde biber yiyip ondan sonra içeceği içmesine. <laughs> Çok hoşlarına gitmişti.
Hiç gülmedim şu an.
Yani olayı tam anlatamıyorum şu anda. İçinde marka var diye.
Yazıklar olsun Ozan sana.
Allah'ın cezası siniş.
Ne? Şişman mı?
<laughs> Ben öyle bir şey mi dedim?
Ozan, Ozan.
Niye sen öyle bir şey dedin?
Ozan
<laughs>
Şişman mı?
bak senin o Burak'a Ozan'ın o acı yediği resmi attım. Sen istersen video koyarsın.
Yok şimdi Ozan rahatsız oluyorsa
Bence hiç uğ- uğraşmaz ama. Yo niye rahatsız olayım, ben seviyorum öyle şeyleri.
Ay Ozan kardeşim benim dediğim şeyden rahatsız olmaz. Ben profil
Evet
yayın kayıt
resmi yaptım.
Emrecan kardeşim.
linkini atarım, ne ya koyarım. Öyle. Gençler bu arada uzun bir süre e, bu seri gelmeyebilir. Ne kadar uzun bir süre?
What the?
E, ben gidiyorum ya. Yokum.
Ya biz de Anılcan'la girer biz kendi kanalımıza çekeriz o zaman.
Çekmek istiyorlarsa çekerler.
<laughs> Aynen.
Gerçekten izlersiniz. Ben çok ciddiyim. Çekmek istiyorsanız çekin abi ya.
Harbi mi? Oha ya keşke ben ölmeseydim.
Abi
Emrecan kardeşim bana niye özelden öyle yazıyorsun?
Ne?
<laughs> Ya nasıl?
Oğlum pancar istiyordu. Şöyle.
<laughs>
Oğlum ne yazıyor lan, merak etti.
ne oldu lan?
Ulan ya.
Yok abi bir şey aramızda gizli saklı olmaz. Yok öyle bir şey.
Hey, Emrecan kardeşim.
<laughs>
Bu, bu inek niye burada dolaşıyor? Şunu
Birisi
O bence
öldürün la.
ok mu attı sanki?
Emrecan'ı öldüren inekti.
Evet evet.
Yemin ederim birisi ok attı.
Ben atmadım.
Allah çarpsın birisi ok attı.
Evet bir ok attı. Şurada şurada Ozan bak.
Yemin ederim.
Şurada şurada. <laughs> Şurada lan şurada.
Aha, aha burada burada burada.
Oha bana atıyor.
Öldürdü mü?
Evet bakalım şimdi. Ya tüh be, Ozan ölmesine şahitlik yapacak mıyız diyecektim.
Tek yedi.
Ozan kardeşim ben öldüğüm ben öldüm.
Ölümüne şahitlik yapalım.
Abi öldüm öldüm. Bir kalp.
Öldü lan.
Allah yemin et.
Senin var ya seni küçük.
<laughs>
<laughs> Anca su dökersin. Git gelin Emrecan kardeşimizin mezarına son kez bakalım.
Aha.
Emrecan kardeşim.
Oraya ev dikeceğim gençler mezarına.
Onu ben dikebilir miyim?
<laughs> Oğlum sen öldün.
Mezarında ayran içtim Emrecan.
Emrecan kardeşim.
Ozan kardeşim çiçek gitti.
Hayır.
Emrecan.
O, çiçe o çiçeği al. <laughs> Al sen.
Hayır aldım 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 aldım.
Buraka. O ne la?
O.
<laughs>
Son şakasını yaptı. <laughs>
<laughs> Tamam gençler neyse şimdi dur.
Ozan bir altları kaz lan. Bir derim hala gitmiş mi yoksa iskeletim olmuş mu bak.
Emrecan tamam kardeşim benim. Aa, e, Ozan gelir misiniz artık?
<laughs> Tamam Ozan kardeşim sonra bakarsın.
Geliyoruz Burak.
Sonra bakarsın Ozan kardeşim.
Şu, şu tohumları şuraya koyalım gençler.
Wait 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 gelemiyorum.
Şu altta da var kanka. Tohumlar alt chest.
Kır onu Ozan kardeşim.
Ha altta mı? Alttaysa alta koyalım kanka hepsini. Ozan sende tohum varsa şu en alttaki chest'e koysana.
Vay be, adam şekillendiriyor. Çok yaşa.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Abi.
<laughs>
<laughs> Her an ölebilirdim o yüzden.
Pandik. <laughs>
Burak abi nerede? Burak abinin yanına gidelim. Come on everybody.
Gel.
Lan Ozan çiçeğimi aldı. Şey dikti.
Lan Burak abi nerede? Ha burada.
Ta onu kırar mısınız beyler?
Nereye gidiyoruz Burak abi?
Ozan şeylerin varsa getirsene e, tohumları.
Onların ben hepsini dikmiştim ya. Şey, on dört tane var.
Ha tamam o zaman şeyden dolayı.
Yavrum tohum.
Emrecan daha büyüğünü diktim bak.
Şimdi gençler domuzları da getirelim. Videoyu yavaş yavaş bitirelim.
Şey.
Okey. Domu- domuzlar neyle gidiyordu?
Kanka o, e, havuç.
Havuç.
Aha. Tam benim se
Emrecan'la geliyorlarmış bunlar.
Harbi.
benim seveceğim cinsten ha.
Gelin bak. O zaman bunları öldürmüyoruz.
Lan.
Bunlar az kişi.
Panik.
Tamam abi gel. Dur, bunlar beni takip ediyor. Şş.
Tamam o zaman onlar Ozan şey yaparken ben de şey yapabilirim şöyle.
Şey yaparken şey.
At da mı geliyordu bununla? At gel. E, at elmaylaydı.
O ne oluyor Burak abi? O ne yapıyor? O şey ne işe yarıyor öyle yapma?
Yol.
Ha. Başka bir domuz mesela orada yürümüyor sadece değil mi?
Yo.
Lan git sen de git sen. Alo. Sen de gider misin? Abi buraya. Ha. Ha yürü. Koş. Koş. Emrecan bu arada alttan yaptıkları gözüküyor galiba.
Arkandaki ağacı kessene Burak abi. Ne?
Aynen şu ağaçlardan bir tanesi bayağı bir sorun.
Lan domuzun içine girdim.
<laughs> Beyler bana bir tane avuç verin.
Abi ikisi kaldı ya.
Dur dur dur. Allah bir tanesi kaçıyor ya. Dur şu ikisini getir yeter bize Ozan. O gitsin. Getir onları sen.
Ben bunu iterek getiriyorum ya.
Ha geliyorlar. Şunu da alalım.
Tamam. Hadi yürüyün oğlum.
Abi gelmiyorlar. Gel.
Ozan düşebilirsin.
O tarafa değil. O tarafa değil lan.
Alttan yazdım geliyor mu?
Nereye gidiyorum oğlum?
Evet.
Evet.
Daha ben de toprak.
Tam bir tane havuç mu çalsam ne yapsam?
Ozan, Emrecan sen buradan patlattın Creeper'ı.
Ha, o işte patlama yeri benim öldüğüm yer.
Burası değil mi?
Evet.
Oğlum sen niye bizden bu kadar uzaklaştın?
Aa beyler havuç ekmemişiz ha. Hiç havuç,
Niye
Ben ektim bir
havuç
sizden o kadar
sürü.
yok burada.
uzaklaştım?
Ben e- ben bir sürü ektim.
Sırf niye, niye sizden o kadar uzaklaştım biliyor musun? Sırf yuvamıza sıcak bir et, sıcak bir inek girsin diye.
Sıcak bir inek.
<laughs> Vallahi onu ben de anlayamadım.
Ha. İnekle ne yapıyorsun oğlum sen, sıcak bir inek diyorsun.
Şey.
Sıktım oğlum, o üşümesin diye kendi ısınımımı verdim ona. Şaka yapıyorum arkadaşlar ve K'cılar en sevdiğim birlik.
<laughs> Ya o Emrecan var ya. Şöyle. Tamam.
Fil.
Abi kapı kapıyı açın.
Geliyorum bir dakika.
O kapıyı kim öyle kapattı lan?
Ben kapattım kanka, içine mob girmesin diye, gel. Dur. Şurada bir tane domuz geri kaçıyordu, onu aldım.
Açtım kapıyı, getir. Oh geç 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 geç.
Gelmiyorlar gel.
Aa kaçtı.
Abi gidiyor, kaçıyorlar.
Bunlar bunlar girmek istemiyor.
Getirin abi. Bunları domuza, bunları ineklerin yanına koyalım. Yürü. Gel Ozan, gir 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 gir. Getir buraya buraya. Getir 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 getir. Tamam abi süper. Anılcan getiriyor musun yoksa öldüreceğim mi onu?
Öldürmeyeceğim kanka, bunu götürün.
Getir kanka çünkü büyük lazım. Diğeri yavru.
Yavru yavru olmaz yani.
Aynen.
Siz bunu beslediniz, bu bundan gitmiyor ya.
Yo ben beslemedim.
İnat yapıyor.
Kanka dur açalım hemen şurada kapıyı.
Aç abi kapıyı.
Ah. Gir sok onu. Tamam gelin abi.
Hah girdi. Kap.
Şimdi bunları da çiftleştirelim.
Oh mis.
Aha tamam.
Flash'in kuzucuklar.
Oh.
Evet. Gençler elinizde hazırda buğday varsa verin. Boş durmasın bu tayfa.
Evet arkadaşlar. Anketten evet demeyi unutmayın ha bu arada.
Hayır da diye istemiyorsanız hayır deyin. <laughs>
Yazıklar olsun.
Abi ne kadar buğday verebiliyorsanız verin. Tayfa
Bu küçüklere buğday verince büyüyorlar mı ya?
yok kanka, onlar da güya seviniyorlar. Çünkü şey artık et sorunumuzu bu şekilde çözeceğiz.
Çözdük abi, çözeceğiz diye bir şey.
Aynen, tek hepsini öldürmeyeceğiz.
Yani böyle dört tane bırakıp ondan sonra paso kesim biçim.
Ama
Ondan sonra gençler şekil A'da gözüktüğü gibi.
bir de bunda alan hasarı var ya kanka. Hepsi birden ölmesin.
Yok oğlum, alan hasar diye bir şey yok. O ne lan çıplak
O
Nasıl yok?
koyun?
şu an keselim abi, boş durmasınlar. Yünleri lazım bize.
Evet.
Bunların etinden
Kaç gün veriyorsun sen?
Çok tuhaf oldum lan bunları şimdi böyle görünce.
<laughs>
<laughs>
Oğlum üzüldüm lan, bu ne?
Harbi bak.
Emrecan etinden suyundan her şeyinden faydalanıyoruz işte abiciğim. Abi gençler yanınızda kemik olan varsa kemik tozu yapıp şuraları yeşil. Tamam zaten yeşil ya bak.
Dur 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 gir içeri.
Gel.
Dur abi.
Tamam.
Nereye abi? Bende var on tane.
Şu e, boş yerlere şey kemik tozu vursana. Onlar bak otlanıyorlar.
Şöyle. Size bir havuç daha vereyim mi? Alın. Boş durmayın. Abi verin ne verebiliyorsanız. Tamamdır.
Günden niye süt alınmıyor? Neyse.
Kanka aradaki çit galiba şey yaptırmaya izin vermiyor ya.
Cici.
Ben mesela zorla besliyorum. Git yanından şey ya.
Yo besleniyor.
Ne bileyim ben besleyemedim. Neyse.
Zıp.
Ee, bu arada yanınızda her zaman bir kova su ve süt olsun gençler. Çünkü sorun orada hani ölmeye karşı. Şurayı şöyle kapatalım moblara karşı. Gençler bölümümüzün sonuna geliyoruz. Eğer Emrecan'ın bu seride devam etmesini istiyorsanız lütfen ankette oy katılmayı, oy vermeyi unutmayın.
Gacılar.
Ee, videoda olan arkadaşlarımın kanallarını eğer merak ediyorsanız ki çoğunu tanıdığını zaten düşünüyorum.
Allah creeper!
Ölüyorum geri zeka.
Kaç! <laughs> Allah yine bir bölüm sonu gidiyordu birisi.
Geri
Ana.
Harbi ha.
ya Anılcan'ın yüzünden.
Ne benim yüzümden creeper dedim sana.
Emre Ozan e, Ozan gel girelim hemen eve.
Evet gidelim uyuyalım.
Abi.
<laughs>
Gel gel. Abi Creeper zaten... Ozan gelsene.
Dur abi şunları kapatayım.
Yürü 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 yürü. Ee, arkadaşlarımın kanalları açıklamada mevcut. Ozan yürü. Gir. Emrecan'ın mezarı da burada. Hadi gençler.
Ben kardeş
Aa.
Kendinize çok iyi bakın. Ozan seni yatağında yatıyorum. Hoşça kalın ve.
Bay bay.
ter kokuyor olabilir. Bak.
Ozan çok kokuyor burası. Bay bay.